Brüksel'den Ankara'ya karşılıklı güveni tekrar tesis etme çağrısı geldi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josef Borel, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini kaleme aldığı makalede değerlendirdi. Zorlu iki bin yirmiden sonra Avrupa Birliği-Türkiye ilişkilerinde önümüzdeki yol başlıklı yazısında Borel, bölgesel güç haline gelen Türkiye'nin inkar edilemeyecek başarılar elde ettiğini vurguladı. Borel, Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki anlaşmazlıkları hatırlattı. İşbirliğinin iki tarafın da menfaatine olduğuna dikkat çekti. Türkiye ile güçlü bir ilişki Avrupa Birliği'nin istikrarına büyük katkı sağlayacaktır. Aynı şekilde Türkiye için de Avrupa Birliği'nden daha iyi bir ortak bulmak zordur mesajı verdi. Karşılıklı ekonomik ve ticari bağlara işaret eden Borel, anlaşmazlığın merkezine ise Doğu Akdeniz konusunu yerleştirdi. Türkiye ile ilişkileri ileri götürme yollarını aramaya hazır olduğunu kaydetti. Bu aynı zamanda bir Doğu Akdeniz konferansı düzenleyerek bölgesel işbirliğini geliştirmeyi de içeriyor ifadesini kullandı. Borel makalesini ya karşılıklı çıkara dayalı bir gündeme doğru ilerleriz ya da karşılıklı yanlış anlamaların sonuçlarına katlanırız.
Not only to individuals, but also to institutions and